Merhabalar cümleten, selamun aleyküm. Hayırlı günler diliyorum. Oberhasli hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu hayvanların özellikleri nelerdir? Bu video bundan çekiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi gidelim ahırımıza, hem özelliklerini konuşurken çekim de yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar ben bunların özelliklerini size sayayım. Şöyle hem hayvanları göstereyim size. Kızım afiyet olsun. Burası dediğimiz gibi göğleme. Şu ortada erkeklerimiz var. Tekelerimiz, Alişimiz, babamız. Onlar da içeride yemeğini yiyor. Öbür tarafta da anaçlarımız var. Şuradan hem sohbet edelim hem göstereyim size hepsini. Bir süt. Bunlar süt ırkı arkadaşlar, bilginiz olsun. Oberhasliler. Süt ırkı fakat eti de mozaik et. Bunda da bilginiz olsun. Bir yağ bir et, bir yağ bir et diye gider. Bunların şeyi hem et yönünden hem de süt yönünden çok güzel bir ırk. Sütü keçi gibi, koyun gibi kokmaz. En büyük özelliği bir de yağ oranı yüksektir. Günlük bir anaçtan ortalama bir eve peyniri, sütü yeterlidir. Bir tane keçinin 5 litre, 6 litre süt alırsınız. İyi bakıldığı zaman böyle yoncasını, yemini, sabah yemini, öğlen yoncasını veya öğlen yeşil ot, ilkbahar geldiği zaman yeşil otunu verdiğiniz zaman, 3 öğün yemeğini verdiğiniz zaman bunların günlük 5 litre, 6 litre süt demez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kırkım yoktur. Taranır. Şöyle. Kırkım yok dedik. İkizlik oranı yüksektir arkadaşlar. Yılda 2 defa da çiftleşme özelliği var. Bilginiz olsun. Biz ama tek yavru alıyoruz yılda. Çünkü hem hayvan yıpranmasın hem de bizim işimize engel olmasın diye. İkizlik oranı yüksek dediğimiz zaman biz 2 tane Allah'ımdan yani sağlıklı olsun. 2 tane veya bir tane olsun istiyoruz. Allah da ne verdiyse ona razıyız yani. 300-400 yapan keçilerimiz de vardı. Onlar verildi. Genelde ikiz istiyoruz arkadaşlar biz. Yani hayvan besleyenler de hep öyle ister zaten. Çiftlik böyle kapalı alana uyum sağlar. Biz 8 ay kapalı alanda bakıyoruz. Bu şekilde hazır yediriyoruz. Satın alıyoruz yoncasını, yemini, her şeyini. 4 ay yazın yaylaya çıkarıyoruz. Antalya Konyaaltı'nda yerimiz. 5 insana çok düşkündür arkadaşlar. Öğrenmeyi çok sever. Evin insanı ağla girdiği zaman sakin olurlar. Korkmazlar, çekinmezler. Tabii iyi davranana, kötü davranana illaki her hayvanda olduğu gibi bunlar da Tepki gösterir. Fakat normal keçiden 10 kat daha farklı bir huyları var arkadaşlar bunların. Sahip olmanız lazım. Sevmeniz lazım. Sevginin karşılığını kat kat verirler. Bilginiz olsun. Kızım, afiyet olsun annem. Kara kız. Hadi gidelim öbür tarafa. Şimdi diğer anaçların olduğu bölgeye geldim. Şöyle de göstereyim size yavruları. Kızım. Maşallah kızıma, maşallah. Ne oldu annem? Ne oldu kızım? Gel. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Burada da var. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum. Sürmeli. Ne yapıyorsun kızım? Afiyet olsun. Badem. Tatlım. Kameradan, telefondan korkuyorlar arkadaşlar ister istemez. <laughs> Kızım. Tatlım. Dediğim gibi arkadaşlar böyle Oberhasli Instagram'da olsun, şeyde olsun, Facebook'ta, Google'da tüm özellikleri yazıyor. O özellikleri ben yazdığımda biz 10 senedir bunun üretimini yapıyoruz. 10 yıldır da özelliklerini gerçekten taşıdığını kendi gözlerimle görüyorum. Çok güzel hayvan. Yani bakma gücünüz varsa, yapmak istiyorsanız bu hayvanları tercih ederim arkadaşlar. Araştırın yani. Her yerde araştırın. Şunun güzelliğine bakın bir. Bu oğlan. Oğlum. Şimdi gelin biraz da tekelere göstereyim babayı filan. Hadi afiyet olsun. Aliş beni görmeden acaba çekim yapabilir miyim dedim. İlla geliyor arkadaşlar. Beni çok sever. Oğlum. Paşam. Alişim. Tamam. Tamam. Oğlum. Aslanım. <laughs> Hadi ekmeğini ye. Hadi yürü, karnın aç. Ekmeğini ye. Karnını doyur oğlum. Hadi aferin oğluma. Karnını doyur önce. Hadi. Bak oğlum hadi git. <laughs> Arkadaşlar 10 yıl biz bunlara bakıyoruz. Tekeyi görüyorsunuz, babayı. Bunun babası vardı aynı şekilde. O satıldı. Şimdi isteyen olursa, yani burada ne görüyorsanız değerini verene veriyoruz arkadaşlar. Sorun yok. Damızlık tekelerimiz de mevcut. Aliş. Aliş. Paşa. Uslu durun oğlum. Uslu durun. Kıskanma bir şey. Hadi. Hadi oğlum. Hadi ekmeğini ye. Hadi. Yürü. Hadi. Aferin çocuklarıma. Şöyle içeriye de göstereyim arkadaşlar.
Oğlum. Bayram afiyet olsun oğlum. Aslanım. Bayramda doğdu arkadaşlar bu. Bayram koyduk ismini. Bu da Paşa. Durun oğlum dur. Aliş geldi mi her yeri hizaya sokuyor. Komple sorumlu. Alişim bir oğlum usludur ya. <laughs> Yanına girmek istemiyorum vallahi. Dur çekil ama çekil. Kenara git. <laughs> Kenara git lan. Kenara git. Çekil kenara. Kenara git. Geçeceğim ben. Çekil. Hadi. Bak. <laughs> Eşşoğlu eşek. Hadi afiyet olsun. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar böyle. Çok sevimli keratalar. <clears throat> İnşallah aydınlatıcı bir video olmuştur. Genel sorularınızı, cevaplarınızı, iletişim numaralarımız falan mevcut arkadaşlar. Çok fazla da uzun olmasın istiyorum videoyu. Yoksa sığdıramayız. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Yerimiz Antalya Konyaaltı'nda. Çiftliğimize almak isteyenler iletişime geçip buyurun gelin. Bekleriz. Hadi afiyet olsun gençler. Görüşürüz. Aslan oğluma bak sen. Aslan tekeme bak sen tekeme. Fırtına. <laughs> Kızlarımız afiyetle yemeğini yiyor. Oh afiyet olsun kızlarıma. Tatlılım. Güzel kızım. Bal kaymakım onlar.